Saplı Sultan nasıl oluyordu lan? Saplı Sultan ha bizim hani hem erkek olup hem kalçaları hem göğüsleri olan türler değil mi? <laughs> Taksim'deki türler tabii. Hatta bar anılarımın bir tanesinde anlatacağım inşallah. Bir tane Taksim'deki o türler ile bir tanesiyle benim bir iki hafta bir anım var yani, iki hafta. Abi telefonumu falan vermiştim ben. Manyakmışım demek ki. Cesarete bak lan. Git beraber oldun tamam da telefonunu veriyorsun. Ertesi gün mesaj geliyor. Nasılsın canım? Ayda çok zor. Sonra temizledim kendim ben o işten. Saplı Sultan'dan. Çok iyi gülüyorsun abi. Sen güldükçe benim de gülesim geliyor Ali. Çok sağ ol ya. İki hafta yok lan, tıklama mıklama yok maraz. Bir kere açık söyleyeyim. İlk zaten orada oldu. Orası şey caddesi. Neydi ya Taksim'e çıkan cadde? Te- Tarlabaşı. Ha, Tarlabaşı'nda. Tanıştık manıştık, bir arkadaş da var güvenlik için. Çünkü o oraların piçiydi, <laughs> tamam. Deneriz dedi, ısrar etti lan. Ne bileyim ben denememişim. Girdik, üçüncü kata çıktık bir tane abi. Mavi bir büfe var onun üstündeki. Çıktık üçüncü kata abi, hiçbir şey yok. Bende tık yok. Abi ne bileyim karşımdaki şeye bakıyorsun. Ne erkek ne kadın yani. Olmadı. Öyle işte. Ondan sonra ücretimizi takdim ettik, çıktık gittik. Ama tabii ben çok nazik kibar olduğum için benden hoşlanmış olacak ki benim num- numaramı aldı. Ben de salağım ya, ben de safım yani. Ne olur ki diyorum. Ulan bir mesajlaşma başladı aramızda. Zor temizledim. Direkt yazdım ben, hayatım benim işte aile hayatım bilmem ne karışmasın diye böyle devam edemeyeceğim. Lütfen mesaj atmazsan sevinirim dedim. Bir daha hiç mesaj gelmemişti ondan. Benim yani kısacası şey anım bu dostlar. Ne anısı deniyor buna? Tarlabaşı anım. Maraz ben bu anlattığım on beş yıl önce filandır ya. Zaten bir daha da teşebbüs etmedim. Ama biz onlarla ekip olarak başka bir erkek arkadaşla iş çıkışı gene o zamanlar Doğan Online, Ekolay'da çalışıyordum İstanbul'da. Taksim'e gittik. Benimki dediğim saplı arkadaşımız, ben bir tane siyahi dediğim bir tane arkadaşım vücutçuydu. Onu öyle diyordu. Kel oluyordu böyle hayvan gibi vücut hormonlu. O da hani güvenlik gibi. O da çok sever öyle değişik girişimleri. Üçümüz çıktık abi. Üçümüz gittik, bir tane kamyoncu barına götürdü biz. Bir pasajdan indik İstiklal Caddesi'nde.
Bir pasaj var orada işte ya. Panter Kırtasiye'nin yanında bir pasaj var. Oradan indik, bir baktık abi millet birbirine sürtüyor. İçeride bütün saplı dostlarımız. Vodka geliyor, vodka gidiyor. Geçen bana kıç atıyor, ötekine değiyor. Ulan kamyoncu tipler, tamam mı? Çıktık oradan. Sonra bizi başka bir yere götürdü. Götürdüğü yer Zeus Bar'dı Beşiktaş'ta. Bilirsiniz belki, yani bilenler bilir. Zeus Bar dev gibi bir yer, hangar gibi. Abi sabah yedi buçukta açılıyor demez mi? Yedi buçuğa kadar sen oyalan onunla. Hadi üç kişi oyalandık. Dışarıdayız ama canım, eve meve kaçmadık. <laughs> Abi işte ondan sonra üçümüz, işte benim Saplı Sultan, benim arkadaş, işte ben, Zeus Bar'a gittik. Saat yedi buçuk kapıdan giriyorsun sırayla, yedi buçuk lan, sabah sabah. Girdik, on bire kadar da orada eğlendik, vodkaları gümlettik falan. Etrafımızı bütün onun, benimkinin dostları sardı. Bütün saplı sultanlar dev gibi böyle geldiler. Biri benim elimdeki vodkayı alıyor, içiyor, geri veriyor falan. Biz böyle bir durum yaşadık orada. Öyle yani, bir adult anı olarak bunu anlatmak istedim.